Evet kıymetli dostlar, basit olan güçlüdür diye başladık ve hala devam ediyoruz. Bugün sizlere esasında anlatmak istediğim şey biraz anlattıklarıma mola verecek nitelikte bir şey. Genellikle hep doğru düşündüğümüzü zannederiz. Bir de şirketle o kadar içli dışlı oluruz ki yani bizden daha iyi bu şirketi kimse bilemez algısına kapılırız. Bu da çoğu zaman bize hata yaptırtır. Şirketi bizden daha iyi bilen insanın olmadığına inanırız. Ve bütün değerlere, bütün rakamlara, bütün her şeye herkesten daha iyi bildiğimizi düşünürüz. Bu da yeni fikirlere kapalı olmamızı ve şirketin büyümesinde bir noktaya geldikten sonra engel olduğunu farkına dahi varmayız. İşte tam bu sırada esasında bir reklamcıyla tanışmak ve danışmanlık almak ve bu hizmeti içselleştirmek gereklidir. Bu da genellikle görünmeyenin, bilinmeyenin ortaya çıkmasına sebebiyet verir. Tabii eğer bu noktada ben her şeyi daha iyi bilirim, ben herkesten daha iyi bilirim fikrine sahip bir patronsanız, o zaman bu danışmanlıktan da istifade etme olanağınız çok düşük olacaktır. Ama bir brief vermeyi de beceremeyeceksinizdir büyük bir ihtimal. Çünkü bir sorunuzun olmadığını düşüneceksinizdir. Bu da büyük yanılgılardan biridir. Burada reklamcı genellikle böyle ya da iletişimci ya da danışmanlar böyle şirketlerle genellikle istemezler. Böyle şirketlerle çalışmak için de çok yüksek paralar isterler. Çünkü kendisinin dinlenme olasılığı önce ihtiyaç hissettirme ile başlayacaktır. Ben bununla ilgili en büyük özelliğin onun dikkatini, yani müşterinin ve size ihtiyacı olan insanın dikkatini çekmekle alakalı olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok büyük bir şirketin sahibi, genel müdürü, genel müdür yardımcısı, iyi bir reklamcısı, yani toplumun ve herkesin bildiği çok değerli bir reklamcısıyla beraber bir toplantı masasında kendisi sen ne iş yaparsın diye bir soru sormuştu. Danışman için sorulmuş en sıkıcı sorulardan biridir bu. Ama ben kendisine nasıl bir cevap versem de dikkatini çekerim ve artık bana ihtiyaç hissettiririm cümlesinin içerisinde düşünerek kolunda değerli bir saati vardı. Kolunuzu bana uzatır mısınız dedim. Uzattı. Siz bana saati sorarsınız. Ben de sizin saatinize bakarım. Onun kolunu hafifçe çevirdim. Sizin saatinize bakarım ve size saati söylerim dedim. Benim de kolumda saat vardı. Diğer oturanların da kolunda saat vardı. Ama ne iş yaptığımı ve nasıl yaptığımı onu anlatmanın bir yolu ve metoduydu. Ve böylece bir ihtiyaç hissettirdim. Ve bu ihtiyaç hissettirmeyle beraber dönüp evet arkadaşla çalışalım fikri oluşturdu. Ve ondan sonra da o şirkete faydalı işler yapmaya vesile olduk. Demek ki size bugün anlatmak istediğim ve birazcık ara vererek anlatmak istediğim şey iletişime, iletişim danışmanına ve şirketinizin reklamcısına güvenin ve bir ona bütün şirketinizde olan bilgileri paylaşın ve onu eğitin, şirketi tanımanızı sağlayın.
Ve böylece size daha faydalı olması, daha güzel işler yapmasına sebebiyet verin. Şirketin ne kadar çok rakamlarına hakim olursanız, ne kadar çok işlerine hakim olursanız olduğunuzu düşünürseniz düşünün, mutlaka ve mutlaka göremediğiniz, algılamadığınız ve tam bu büyüme istediğiniz noktaya geldiğinizde durmanızı giderecek insan genellikle şirketin dışından şirkete faydalı olan insanlardır. Bunu da hiç unutmayın. Beni dinlediğiniz için ve bunlara değer verdiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Excusez-moi, oui, je cherche le chemin de la gare.
La gare, bah, c'est très simple. Alors vous prenez l'avenue Jean Lecanuet, là, qui est en face de vous, là, et puis vous prenez la première qui est à droite.
Excusez-moi, oui, je cherche la gare.
Euh, la gare. Euh, Alors, vous prenez pas...
Oui.
Ah, c'est par là, après, faut passer.
Monsieur?
Première discrimination. Si ça dure depuis très longtemps.
Effectivement.
Un tic-tac.